Eğer bugün Swara gelmeseydi...
Hayır Parinita. Eğer Swara dün ablamla görüşmeseydi bunlar olmayacaktı.
Neden böyle konuşuyorsun anne? Swara yengeyi ben çağırdım. Çok şükür ki o da geldi. Çünkü Ragini yengeye gereken cevabı ancak o verebilirdi. Değil mi yenge?
Umarım Swara hala o kişiyi aramaya devam ediyordur. Ve onu en kısa zamanda bulur. Durga Prasad'ı kelepçelerinden kurtarır. Çünkü bu sır yüzünden kendi ailesine çok acı çektiriyor. Kendisi de çok acı çekiyor.
Nihayet beni buldun bakıyorum. Önce parti, sonra mabet. Şimdi de buraya geldin öyle mi? Ama biliyordum. Maheshwari ailesinden biri er ya da geç beni bir yerde bulacak, bir yerde bulacaktı.
Evet. Yardımınıza ihtiyacım var.
Evet biliyorum. Söyle bakalım. Şarkımı o kadar beğenmişsin ki beni bulmak için buraya kadar gelmişsin.
Hayır, aslında ben amcamla ilgili... Aa, demek istediğim Bay Durga Prasad Maheshwari ile ilgili konuşacaktım.
Pekala. Gel otur hadi.
Anlat bakalım. Onunla ilgili ne konuşacaksın?
Babaannemle kardeşim amcama bir sır yüzünden şantaj yapıyor.
Vay canına. Ne kadar da sert bir kızmışsın. Hmm. Ama ben amcanla ilgili o kadar büyük bir sır biliyorum ki kızım. Birileri öğrenecek olursa bütün hayatı berbat olur.
Ne? Ne sırrı?
Şu güzelliğe bak. Küpelerin gerçekten çok güzelmiş. Bayağı da pahalıdır, öyle değil mi? Tamam, gidebilirsin.
Ama bana söylemediniz.
Hayır kızım. Ancak bu kadarını alabilirsin. Bu sadece Kavita ile tanışmak içindi. O zaman anlatayım. Her şeyi anlatacağım. Her şey beş yıl önce oldu. Yağmurlu bir gecede yürüyordum. Bir yere gidiyordum. Mama bi bam bam, da ba mama. Bir anda karşıma...
Ne? Hayır. Bunu kabul edemem. Amcam asla böyle bir şey yapmaz.
Evet, ben de öyle sanıyordum. Ama gözümle gördüm. Senin amcan o kızı öldürdü. O kızı öldürdü.
Ne? Hayır. Bunu kabul edemem. Amcam asla böyle bir şey yapmaz.
Ben de öyle sanıyordum. Ama gözümle gördüm. Senin amcan o kızı öldürdü.
Hayır. Buna inanmıyorum.
Öyle olsun. Kapı orada işte. Gidebilirsin.
Bir dakika.
Bak kızım, biz gösteri dünyasında yaşıyoruz. Ama gösteriyi sadece sahnede yaparız. Gerçek hayatta sadece ve sadece gerçekleri söyleriz.
Tamam peki. Sonra ne oldu? Sen ne yaptın ve o kız kimdi? Amcam o kızı neden öldürdü?
Orasını ben bilemem.
Sonra ne oldu?
Sonra mı? Katil! Katil! Onu öldürmüşsün. Ben amcana bağırmaya başladığım zaman...
Ben öldürmedim. Doğru söylüyorum.
Hayır!
Benim hatam yüzünden olabilir ama ama ben öldürmedim onu.
Hayır, sen yaptın.
Hata mı? Ne hatası?
Ben de bunu öğrenmek istemiştim. Ama amcan sanki üstüne arı kovanı saldırmış gibi kaçıp gitti.
Doğru söylüyorum. Ben öldürmedim. Oh.
Hayır dur! Ama çoktan fotoğrafını çekmiştim bile.
Peki babaannem ve...
Onun Ragini ile ilgisini bilmek istiyorsun değil mi?
Evet.
Peki Ragini senin bir şeyin oluyor mu?
Benim kardeşim.
Vay canına. <laughs> Ama bir şey çok gerçek. Onun gazabından herkesin korunması gerekir. Ah, dışarıdan çok masumdur. Ama içeriden şeytandır. Senin kardeşin gerçek bir oyuncudur kızım.
Sonra ne oldu?
Anlatayım. Bir gün amcanla yollarımız tesadüfen yine kesişti. Kabul etmeliyim ki büyük adam olmuştu. Çok prensipliydi. Çok gururlu biriydi. Adı böyle bir skandalla anılırsa olacaklar... <laughs> Otursana, yoksa yorulacaksın. Böyle önemli bir insanın sırrı ortaya çıkarsa neler olur? Yani ben ağzımı açarsam hayatı berbat olurdu.
Ve sen de amcama şantaj yaptın.
Aa, evet. Dört milyon. Ondan tam dört milyon rupiye aldım. Ağzımı kapalı tutmak için.
Madem amcam sana susman için para verdi, neden...
Hikayenin devamını dinleyecek misin?
Evet, dinleyeceğim. Sonra ne oldu peki?
Ah. Sonra o yoluna gitti, ben de yoluma gittim. Ama ardından gösteri hayatına devam ettim ve kötü alışkanlıklara başlamış bulundum. Kötü alışkanlığım benim zayıf yönüm haline geldi. Ne zaman bir yere gösteri yapmaya gitsem, oradan mutlaka bir şey alıyordum.